Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur, namı değer Woneys. Bugün sizlerle e, Jungle'da Bel'veth oynuyorum. Yanımda da e, Mehmet var, o da mid'de oynuyor. Ne haber Mehmet? Ne yapıyorsun?
İyi hocam. Oynuyoruz midde Sylas'a karşı.
E, Red'den alalım. Bizim Pyke niye gelmedi onu bilmiyorum. Şimdi geliyor. Şöyle Q iki auto attack atın ki saldırısını şey oldu. Niye geldin, niye gidiyorsun <laughs> diye sorarlar ama olsun. Karşımda ise Kayn var. Normalde Kayn banlasam, Master mı banlasam diye düşünüyordum. Ama Master bu aralar çok gelmeye başladı. Ondan ben de Master banlamayı düşündüm. Onu banladım. Şöyle golemlerimizi alalım. Bir de yeni gelen, en son gelen skin'i oynuyorum Bel'veth'te de. Bir tık çarpı atmayı unuttuğumuz için şey oldu ama sıkıntı değil, kuşlar atarız. Bakayım bizim duruma. Hmm, güzel. Canı azalmış. üç level gelince gelebilirim.
Hı hı.
Kuşlarımızı da alalım hemen. Totem atmaya çıktı mı acaba?
Hayır hayır. Ama canı az diye arkada oynuyor. Üçüm.
Çok geç.
Flash atamaz. Candan.
Hayır, kes onu. Ha, oyun bitti kanka, evet. Benim tam blue tarafı da gitti.
Neyse toparlı.
Vaktin geldi.
Geliyorum.
Takımından biri katledildi. Siz olacağız.
Bunda red var.
Kanka.
Efendim.
Abi şey Teemo.
Bir şey yapamam ki.
Hı.
Erken görseydim gelirdim de.
Nezaket arama.
Tamam yok.
Bir rakibi katlettin.
Ben şuradan golemlere gideyim.
Evet.
Hepsi yitip gidecek.
Hmm. Botumuzun durumu nasıl? Eşit bir şekilde gidiyorlar, güzel. C S farkı var ama bu adamın. Güzel. Şuradan golemlerimizi alalım. Base'imizi atalım sonra ya.
Hem burada haberin olsun.
Hemen küçükleri de alalım. Base'imizi alalım. Evet arkadaşlar, e, kuşlarımıza geldik. Şu an e, şöyle Doruk Sada'nın küçük itemlerini bitirdim. Alt itemlerini bitirdim. Hemen kuşlarımızı alalım. Öldü mü o? Tamamdır, çok güzel.
Bilerek bekledim onu zaten. Belliydi beni kesmek isteyeceği. Ben de E attım.
Güzel güzel. Hmm. Değil nasıl? Tamamdır. Yetişeceksin değil mi?
Evet evet.
Ben şuradan hemen kurtlarımızı çekelim.
Bir de sesim olduğundan yüksekmiş. Ben şu an kıstım. Yani şu zamana kadar e, yüksek ses çıktıysa pardon.
Hemen biz hemen altı olursak, ultimizi çalıştırırsak alırız. Ben taba gank atmayı düşünüyorum. Gelirse. Duruma göre atacağız bakalım. Ekstra olarak kontrol aldım. Kontrol almaya önem gösteriyorum jungle'da. Diğerlerinde de önem gösteriyorum da jungle'da ekstra önem gösteriyorum yani. Geliyorum. Adam altı. Totem var mı bakalım.
Ben her şeyi, bütün olmuş ve olacaklar.
Yok. Öldü bu adam.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Faiz kardeşim. Faiz.
Vergi.
Kaçış yok.
Tamam gidelim. Şurada hemen ee, şey alalım. Yengeci alalım. Kesti mi?
Son ziyafetimiz dünya olacak.
Hmm.
Adamın üç kilo olduğu için normal.
Şunu alalım kanka. Blue'yu da alayım. altı olup geleceğim. Zaten o da base atar. Sen bir dur ya.
Gerek var mı? Kessin mi ikidin
Kesemez oğlum ya.
Tamam. Ya deneriz de ölürüz bence.
Hazırlan. Hiç
Buna alamete gideceğim için bir tane pot atacağım. Tamamdır, bizimki de ittirmiş durumda da ben altı olamadım ya. Şuradan şunları da yiyeyim.
Ben ittim sana yardıma gelemesin diye. Şey işte anladım ya.
Tamam.
Görevin sona erdi
Hemen alametimizi de alalım. Alamet önemli ya. Güzel para veriyor.
Bir rakip katledildi.
Vuralım. Biraz çekelim şunu.
Her şeyin sonu var.
Tamam ben gene ettim. Gene sana gelemez. Üç olursa ben gelirim.
Uyarılarına kulak asmadılar alamet. Oyun vakti sona erdi.
Tamamdır. Lan ben bir kuşlara geliyorum. Bir şey olursa. Hmm.
Olmaz inşallah. Oldu bir şey.
Hmm, geliyorum.
Benim Runeterra'm çok güzel olacak.
Tamam. Bizim takım geldi.
Aa, sıçra attı kanka Sylas.
Ben bunu kestim. Hiç manam yok benim. Oğlum niye çekiyorsun adamı?
Ee,
Yani hiç manam yok. Ben gidiyorum.
kanka benim de canım yok. Al Kayısa. Hmm, M F ölüymüş ya. O bir tık kötü oldu.
Yapacak hiçbir şey yok. Hiç manam yok. Olsa oynardım orada.
Bir tane daha saldırı alalım. De geldik şu an. Doruk Sadağı'nı bitirdik bu arada. Bir de pelerini bitirdik. Biraz saldırı hızı şeyini aldık. Hemen keselim şunları.
Ejder gidiyor.
Ejder mi gidiyor? Geliyorum.
Olabilir dedim.
Kadim hiçliğe doğru yayıldıkça
Geliyorum.
Yardım lazım. Yani yetenekleri kaçırdım da takım var yani bir şey olmaz herhalde.
Artık konuşmak yok.
Ya, helal. E attım. Şunu oynayın.
Yakalayın yakalayın.
Helal. Güzel oynadık. Allah'tan erkenden gittim ha.
Ben,
Yoksa sıçmıştık.
ben bok yedim.
Ben de bir tane bok yedim.
Ben beş tane kill çıktı herhalde. Alamet basayım mı? Bastım artık ya.
Bas.
Basalım. Alalım biz de kuleyi.
Zaten parayı böldün hocam zaten. Bas.
Şimdi alalım kuleyi sakin.
Kuleyi alamadık ama sanki.
Ama olsun, parayı al.
Bence bana deneyecek biliyor musun? Beni çok ister bence şu an. Demiştim. Ultimi de alacak, kesecek beni.
Bu dünyayı
Bunu
Ben çıkıyorum, düzenim bitti.
tamam.
<coughs>
Biz de blue tarafında dönüp base atalım. Sonradan Kraken'e bitireceğiz zaten. Güzel olacak.
Varoluşu anlamak zorundayım.
Yani şöyle gidelim. Hmm, bizim top öldü. Kayn geldi çünkü alana. Hemen şunları alalım. Ben onun canına baktım da biz onu kesemeyiz ya. Şu an. Kesebilir miyiz ki bilmiyorum.
Duygular, anılar,
Hmm.
Bu sefer ejder gidiyor olabilir. Yok olamaz.
Yok yok Kayn burada da.
Bizim adam itip Ruam'a çık.
Ben bota genge gidiyorum.
Ejderi biz mi alsak? Ben böyle çok tedirgin oynuyorum.
Son hataları olacak. Çok geç.
Sıçrasını aldık bunu. Burası totemli bu arada.
Her şey hiçliğin rengine boğulacak.
Ben ejderi alıyorum. Tek tek alırım ya herhalde.
Kudretini bana ver.
Birisi geldiğini zannetmiyorum. Geldi. Ya bu tek atıyor bana ya.
Kanka Sylas da geliyor.
Kayn çok güçlü. Bir şey yapamam.
Saydınız, hiçlik hiçbir şey istemez.
Ah be.
Artık sadece
Biraz daha kasılmış olsam. Yani Kayn direkt karakter olarak güçlü ya ondandır. Çok kasılmış değil çünkü üç üç iki gidiyor.
Hmm. W tutmuyor bir de bu adama ya.
Dünyam seni bekliyor.
Doşluyor ki. Neyse, ejderi verdik de boşver. Alırız diğer ejderi. Ya bulut ejderi ya. Ay pardon, okyanus ejderi.
Bir de beraber mi gitsek ya? Belki şu totemi kesmeye falan gelir.
Tamam.
Şimdi de kaçırdım. Niye ya? Niye buna dalmadı?
Değişik. Totem mi vardı acaba benim evimde?
Değişim bir gereklilik.
Totem attık kanka buraya.
Tamam.
Hiçliğe kapıl.
Ben Teemo'ya gidiyorum ama.
Takımından biri katledildi.
Karşıya karşıya koşuyor.
Bize bir Bir rakip katledildi.
Bu sefer faizini almayacağım. Kill kaldı. Helal kanka, sen de kestin.
Çok salakça oynadı lan.
Tamam, şu an iyi gidiyor bakalım.
Hı hı.
Şu alametli totem var mı? Ben burayı bir dönüp alamet alabilirim şu an.
Konuyu biraz böldüm ama kusura bakma. Yardıma geleyim mi? Oo helal.
Şimdi sadece otoatak biliyor musun?
Oldun oldun.
Hiçbir şey yapmadım bu arada. Otoatak attım sadece. Skillim yok da anlatacak bir şey de yok yani, sadece otoatağı bırak. Base'imizi atalım. iki bin üç yüz paramız var. Queenstone'u küçük itemlerini alıp geliyorum hemen. Ee, kuşlara geldik. Dediğim gibi Queenstone'un küçük itemlerini bitirdik. Kazma ve saldırı şeyini bitirdik.
Rakip seriye bağladı.
Hmm, bota gidelim.
Evet geldi benim farmı aldı, şimdi tapa çıkınca geliyor ya peşimden. Anlayamadım çocuğun ne istediğini.
Gel buraya gel. W'm gelecek gel.
Takımından biri
Ya hocam ya set
Tüh be. O gün sola gitti zaten. Tamam güzel, oraya aldılar. Şimdi ben Ejder'e gidelim.
farm salım bari.
Seriye bağladı.
Hmm, Kayn Ejder'de şeyi patlattı.
Kayısı. Şurada kayısa keseriz.
Zaferimiz doğduğum
Anladım. Gene yarıcan attım, ultiledim.
Tamam, ben de ultiyi bastım.
Stun var mı buna? Buna stun yok mu?
Ee, gelecek. Geldi. Bir şey yapamıyorum ben orada.
Tamam sen ejder alsana, ben lane iterim hocam.
Okey. Geliyorum Ejder'e. Alev Ejder'i bu arada güzeldir. Yeriz. Benim alamet duruyor bu arada. Ne kadar?
Ne yapıyor lan?
kırk saniye.
Hiçlikte yenileneceksin Ejder. Bir rakip katledildi.
Eyvallah.
Hocam ne oluyor oğlum? Nati bana bir anda daldı, anlamadım ne olduğunu.
Süre kalmamıştı. Ben direkt alamet attım.
Takımından biri katledildi.
Eyvah.
Master. Evet, geldi sürecimize. Direkt çarpı attım. Hızlıca alalım. Bizimkine de gitsin zaten.
Ben Blue'ya gitsem ölür müyüm? Buna da gelsene.
Geliyorum.
Ya müsaitsen ya. <laughs> İşin yoksa bir uğra koç.
Geldim kanka.
Ben bunu bir tekledim de korkudan Zhonya bastım. Eyvallah hocam eyvallah.
Okey, bunu da al. Oo, midde fight var.
Ha, yardım edeyim dedim de. De gel tamam, ben Kai'Sa'yı tekledim az önce.
Gördüm gördüm.
O yüzden. Hocam bekle, pus buraya. Kayn gelecek çünkü buraya.
Ne yapıyor lan bu?
Kayn var, Kayn var arkasında. Hocam bence odakları benim, ne diyorsun? Zhonya'm yok.
Hmm.
Bence de öyleymiş.
Can çalmam yok ya. Şimdi aldım da çok da vermez zaten. İkisi de gösteriyor.
Bayağı güzel support koyuyor ya.
Spike bir şey yaptığını görmedim şu an.
Lan burada bir şey değil mi? Ulti atsam ölür şu an Kayn. Kayn kanka. Sylas'a emin değilim.
Ya ben bu canı çok sıkılıyor bu şeyin ya. Yeni ultiyi bassa tam ortalarına çaktırsa alacağız zaten her türlü. Ben de vuracağım, sen de vuracaksın. Yani Pyke'da ulti atsın bir zahmet artık. Değil mi? Ya da E'siyle bir stun atsın. He, Ejder'e gidiyoruz.
Tamam, benim yapabileceğim bir şey var mı Ejder'e?
Fight çıkacak ondan diyor.
Yetişmeye çalışırım. Ben midi itsem daha mantıklı olur sanki. Çünkü beni gene suikastlayacaklar, ben öleceğim.
Kanka.
Kesebilir misin?
Savaş.
E attım.
Baksana ya. Dur bir bak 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 bak. Körünüz kim o?
Neyse ejderi vermem, rahat ol.
Bir rakip katledildi.
Lan oğlum rahat dur.
Kusursuzluk yakın. Ben
Lan.
Hmm. Hadi kanka.
Sıçacağım burada galiba altına. Anam.
Oğlum keşke Zaten zaten.
Sen bir tek sıçışa doğru kanka. Hatta bokun içine kaydın yani.
Ya Teemo bir git ya. İstemiyorum seni. Hayatımdan çık kardeşim. Tamam. Gelme.
İpim var, atayım mı?
At fight çıksın.
Ama koruyun beni. Tekledim.
Lan ulti var, ulti var. Sustur attı, ben geri çıkıyorum bir tek.
Sakin. Arkada Kai'Sa'yı tekledim. Kanka hepsinin canına bir bıraktım ya.
Ben de ölüyorum. Helal. Çok güzel. Tamam, bir anda böyle birbirimize girmiyoruz da ve bizim set taptan yarıyor.
Kes.
Allah'tan aldık fight'ı bu arada. Çok güzel. Benim de mahvolmuşum bitti. Biraz sonra çıkacağım.
Hocam hepsini sildim bu arada, biliyor musun?
Hmm. Gördüm de seni. Çok vuruyordu.
Hasarım iyi. W bin yüz altmış dört vuruyor. Yok mu bir Allah kulunun yardımı?
Ben gelene kadar alırsın zaten o tası.
Kanka öleceğim. Şükür.
Sen red'i de al istersen buradan.
Güzel olur ya. Kanka bir otuz gold lazım. Bir tane kayacıl çalayım mı? Ya da bota gideyim pardon.
Sen kayıcılığı full alsana, ben gitmeyeyim hiç oraya.
Tamam eyf.
Zaferimiz doğduğum an yazıldı.
Ha, şuradan kırmızı alalım. Blue'yu da alalım. Tamam.
Banshee mi alsam ya acaba? Son ben Banshee almayı düşünüyorum. Banshee artık neyse.
Hmm, kanka mid'e gelsene.
Takımından biri katledildi.
Geliyorum kanka.
Ne yapıyorum oğlum ben? Dur kanka ben yokum, ben garip şeyler yapıyorum. Niye ben buraya geldim ya?
Denge mi? Denge kazananlardan yanadır. Varoluşu kıskanıyorum.
P C var mı ona? Aynen.
Tamam Oo.
Helal oğlum, sen tekledin zaten.
Bu ultisiz hali ya. Ultim geldi şimdi.
Teemo mantarı varmış, dikkat et. Ben lane itiyorum biliyorsun.
Kanka geliyorum.
Teemo sokacağım mantarını.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya şerefsiz ne güzel tuttu baby.
Niye geçebiliyoruz ya?
Merkezi kestik zaten, oynarız, ne olacak?
Kaysa öldü ya. Yok, bana para lazım zaten. Şu an kritik ve can çalmayı aldık arkadaşlar. Güzel helal lan kanka. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Şuradan T F'leri arıyoruz abi biz. T F'ler nerede? Hadi T F T F.
Bilmem hocam ya. Çok gitmişiz herhalde, rakip base'de oluyor T F.
T F'de de hmm. E T F'lerde şey oluyor. Bir anda beş kişi birbirine girmiyor. İki birileri çıkıyor geri geliyor. Biri ileri çıkıp geri giriyor.
Bayağı kayıtlanıyor ve sana uygun değil bu yani.
Yani. Zaten Teemo var.
Bana çok uygun.
E şimdi uygun da.
Aracı falan yok mu?
Şöyle e. Bak Teemo bak bak. Şuna ulti. Ya. Derlendim ya. Terbiyesizlere bak. Değil mi?
Hmm.
Neyse ejderi alalım. Sakin.
Relax baby.
Çok gerginsin, biraz sakin ol yani.
Bu arada ben oyun sonu yüz bin hasarı görürüm galiba.
Hmm, elin uzarsa.
Çünkü şöyle bir şey var <laughs> kanka. Ben sana buradan W Q ile yardım ederim ya.
Ha?
Kanka.
Tamam arkadaşlar, şurada hemen redimizi alalım. Biraz on, on iki, on beş.
Bana blue lazım.
Ben oyunu bitirmeyin lan, eğlenek. <laughs> Nasıl eğlenecek bir şey yok.
Ben çok eğleniyorum.
Hmm. Sen zaten late'e geçtin. Ben de late'de güçleniyorum da ben hep karşıda Teemo varken güçlenemiyorum. Ne kadar güçlensem de bir boka yaramayacak herhalde.
Yani benim artık buradan sonrası biliyorsunuz, bak bin iki yüz altmış A P görüyor musun? Yanlışlıkla gene Kayn'i kestim bu arada.
Neyse böyle.
Nautilus'a W Q attım, Kayn öldü gene.
Dostlarım bu arada.
Yani Blue'yu ben gene kadar almasam ne olur?
Ha. Arkadaşlar bakın şuna bir hasar testi yapacağım. Ya zırhı falan yok da olsun, bir yapayım. Bu E öldü adam.
Vuruyor bu arada, dört K vuruyor kanka. A D carry düşün, onu dört K vuruyorsun.
Ha sen. Hmm.
Kanka benim ultim iki bin beş yüz kırk vuruyor bu arada. Yani karşıdaki herkesin canı maksimum iki bin.
Ben zaten şu an kanka kimse almaz ya. Ben Blue'yu alayım mı?
Bu ne? Al ya.
Bir kişi zaten. Ben bir daha göstereyim. Ben hatta base atacağım. Kana susamışı bitireceğim. Ondan sonra mahvolmuş kalbi de vahşiyi alacağım şimdi. Hayvan gibi can çalacağım. Bir tık can çalmalı build olacak.
Yalnız onlar da gelecek, bizim hızlıca almamız lazım.
Alırız alırız. Ben varken bu arada çok hızlı alırız ya.
Benim, benim W'm iki saniye kanka, merak etme. Ben varken de hızlı alırız.
Bayağı hızlı alıyoruz gördüğünüz üzere.
Sola boru. Bunu bu arada solo da alırdık ha.
Çarpı atamadığın kadar ya. Ben solo alırdım bu arada.
Ben de alırdım büyük ihtimalle kolay zaten.
Canım azalırdı ama. bin dört yüz A P'yim şu an.
Hmm, Timo gel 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 Timo gel. Sen yokken fight alırım. Dur.
Lan sadece tek ultide ölür dedim de ölmedi. Lan oğlum Pyke ya. Hayır.
Arkadaşlar bakın üç tane parayı bozdum. iki bin para geldi. Full ve en son vuruşu ben yapmışım herhalde. Tiamat da bitirdim şuradan.
Rakip seriye bağladı.
Tamamdır arkadaşlar.
Ayakkabıyı satayım mı? Sattım.
Pyke'da beşte beş hatta. Şöyle göstereyim.
Vay piç oğlu piç. Ay bir de skinini kullandı.
Kanka senin hasarın neymiş ha?
İrem ben bin beş yüz A P'yi gördüm. bin beş yüz A P'yi gördüm.
Chat'e bak kanka.
Kule kanka bak kuleye.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Neyse salın.
Hocam benim beni teklemem lazım base'de. Dur dur bitirme ya. Ne bu acele.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Eğer böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ve yapalım reklamını.
Bitmedi galiba. <laughs> Ya bitti bitti.
Tam bitti bitti. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.